Onun adı haberlerde neredeyse Putin kadar sık geçiyor. Onun için Rusya'yı karıştıran adam demek pek de yanlış olmaz. Defalarca tutuklandı, hapis yattı, saldırıya uğradı ve pek çok kez zehirlendi. Yine de siyasetteki mücadelesinden vazgeçmedi. Tüm bunlar onun ve destekçilerinin ajan listesine alınmasına neden oldu. Karşınızda Rus muhalif siyasetçi Aleksey Navalny'nin profili. Aleksey Navalny 4 Haziran 1976'da Rusya'nın başkenti Moskova yakınlarındaki Butin'de dünyaya geldi. Babası askerdi. Babasının mesleği Navalny'nin kişiliğine de etki etti. Zeki, disiplinli ve çalışkan bir çocuktu. Genç yaşlarında Moskova'ya taşındı. Üniversite eğitimini hukuk üzerine aldı. Ardından yine Rusya'da hükümete bağlı bir finans akademisinden mezun oldu. Hukuk okusa da mezun olduktan sonra mesleğini yapmadı. Açıkçası o siyasete daha fazla ilgi duyuyordu. Bu nedenle mezun olduktan sonra Yabloko Partisi'ne katıldı. Burada Federal Siyasi Konsey'in bir üyesi oldu. Bu dönemde eşi Yulia Navalnaya ile evlendi. Bu evlilikten iki çocuğu oldu. Ama onun şu anda sahip olduğu ünü kazanması 2008 yılında başladı. O yıllarda Navalny ses getiren blog yazıları kaleme alıyordu. Bu yazılarında Rus siyasetindeki ve şirketlerdeki yolsuzluk ve görevi kötüye kullanma hadiselerini ifşa ediyordu. Büyük petrol şirketleri ve bankalara ait ufak hisseler satın alarak şirket içindeki ve kamu harcamalarındaki boşlukları tespit ediyor, ardından da takipçilerine duyuruyordu. 2010 yılında bir süre Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yale Üniversitesi'nde görev aldı. İktidardaki Birleşik Rusya Partisi'nin muhalif seslerinden birine dönüştü. Yürüttüğü yolsuzluk karşıtı kampanyalarla Vladimir Putin'i en sert şekilde eleştiren kişilerden biri oldu. Aylar içinde blog yazılarıyla hem takipçi kitlesi arttı, hem büyük bir tanınırlığa kavuştu, hem de Putin'e karşı bir numaralı muhalif isim haline geldi. Navalny'nin muhalif sesi blog yazılarıyla sınırlı kalmayacaktı. O sesini daha yüksek desibelden duyurmaya çalışıyordu. Bu nedenle de yolsuzlukla mücadele fonunu kurdu. Ama Navalny'nin karşısındaki isimler ondan daha güçlüydü. Bu yüzden de Navalny'yi zor yıllar bekliyordu. İlerleyen dönemde protestolar, gözaltılar, davalar ve saldırılar hiç peşini bırakmadı. 2011'de yapılan parlamento seçimlerinin hemen öncesinde iktidar partisi dışında bir partiye oy vermeleri için takipçilerini yönlendirdi. Ardından parlamento binasının önünde bir protesto gösterisine katıldı. Buradaki protesto gösterisi sırasında tutuklandı ve 15 gün hapiste kaldı. Navalny'nin eleştirileri ve iddiaları iktidardaki Birleşik Rusya Partisi'nin oy kaybetmesine neden oldu. Hapiste geçen 15 günün ardından Navalny hapisten çıktı. Hapisten çıkar çıkmaz seçim sonrası düzenlenen dev bir protesto gösterisine katıldı. Bu protesto gösterisine 120 bin kişi katıldı. Dev kalabalığın en ön sırasındaki kişi ise Navalny'den başkası değildi.
Hapse atılmak onu durdurmamış, aksine daha fazlasını yapmaya yöneltmişti. Artık onun sesi daha yüksek desibelden, eskiden olduğundan daha gür, daha baskın çıkıyordu. Navalny'nin Kirov'da yolsuzluk yaptığına dair suçlamalar gündeme geldi. 2012'de yapılan devlet başkanlığı seçimlerini kazanan Putin, Navalny'nin çalışmaları hakkında soruşturma başlattı. Soruşturma sonucunda Navalny 5 yıl hapis cezasına çarptırılsa da ertesi gün üst mahkeme tarafından salınmasına karar verildi. Yaşanan hukuki süreç Navalny'nin seçimlere girmesine engel olmadı. Yargılamalara rağmen 2013'te Moskova Belediye Başkanlığı seçimlerine katıldı. Seçim kampanyası boyunca geleneksel medyanın desteği olmadan sadece sosyal medyayı kullanarak internet üzerinden sesini duyurdu. Seçimi %27 oy alarak ikinci sırada tamamladı. Bu onun için oldukça iyi bir sonuçtu. Seçimi ikinci sırada tamamlaması da medyada büyük bir başarı olarak değerlendirildi. Açıkçası Navalny için bu bir denemeydi. Yerel seçimlerle kendi oy oranını test etmiş oldu. Çünkü onun hedefi belediye başkanı olmak değil, Rusya devlet başkanı olmaktı. Yerel seçimlerdeki başarısından güç alan Navalny hızını artırarak devlet başkanlığı koltuğu hedefi için harekete geçti. Özellikle 2017 yılı onun için oldukça hareketli geçti. Şubat 2017'de ülke çapında onlarca kentte yolsuzluk karşıtı protestolar başladı. Bu dev protestolarda başı çeken kişi yine Navalny'ydi. Gösterilerde binlerce kişi gözaltına alındı. Dönemin Başbakanı Dimitri Medvedev'in milyar dolarlık emlak imparatorluğuyla bağlantısını gözler önüne seren yazılar kaleme almıştı. Bu yazılar ve protestolarda başı çekmesi nedeniyle kışkırtıcı rol oynaması gerekçe gösterilerek tutuklanmasına karar verildi. 15 gün sonra ise serbest bırakıldı. Tüm bu yaşananlar Navalny'yi durdurmaya yetmiyordu. Serbest bırakılmasının ardından seçim ofisi açtı. Rusya'nın Geleceği Partisi'nin başkanı oldu. Ama bu parti hala Rusya tarafından tescil edilmedi. Asıl hedefi olan devlet başkanlığı seçimleri için bu ofiste çalışmalarını hızlandırarak devam ettirdi. Kampanya çalışmaları için durmaksızın çalışıyordu. Seçim kampanyası için çalışmalarına devam ettiği süreçte sokakta saldırıya uğradı. Sibirya'da halkla görüştüğü esnada yoldan geçen bir kişi Navalny'nin yüzüne yeşil renkli sprey şeklinde kimyasal bir madde sıktı. Bu saldırı üzerine Navalny tedavi gördü. Navalny her ne kadar seçimlere katılmak için mücadele etse de 2018 seçimlerine aday olarak Putin'in karşısına çıkmasına izin verilmedi. Bunun üzerine Navalny yine her zaman olduğu gibi alışılagelen halkı sokağa dökme kozunu kullandı. Sosyal medya aracılığıyla takipçilerine seçimi boykot etme çağrısı yaptı. Onun protesto çağrıları etkili olsa da beklediği kadar büyük bir sonuç vermeye yetmiyordu. 2019'un Ağustos ayında bir başka protesto gösterisi nedeniyle Tekrar tutuklanarak 30 gün hapis cezasına çarptırıldı. Hapiste geçirdiği günlerde aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Navalny'nin iddiasına göre rahatsızlanmasının nedeni hapiste zehirlenmesiydi. Açıklamalarında zehirlenmesiyle ilgili hükümeti suçladı. Putin'in talimatıyla Rus istihbaratı tarafından zehirlendiğini söyleyen Navalny, Moskova'ya dönüşünde havalimanında pasaport kontrolündeyken gözaltına alınarak tutuklandı. 20 Ağustos 2020'de Tomsk şehrinden Moskova'ya dönüşünde zehirlendiği iddiasıyla özel bir uçakla Berlin'deki bir hastaneye nakledildi. Navalny'nin tutuklanmasının ardından Rusya'da başlayan protestolar diğer ülkelere de sıçradı. Almanya'da ve Dublin'de Navalny'ye destek için protestolar düzenlendi. Rusya'da 31 Ocak 2021'de yeni gösteri çağrısı güvenlik güçlerini harekete geçirdi. Önce Rus muhalif siyasetçi Aleksey Navalny'nin ofisi, evleri ve Fahri Başkanı olduğu Yolsuzlukla Mücadele Derneği arandı. Ardından destekçileri birer birer gözaltına alındı. Navalny milliyetçi görüşleriyle öne çıkan bir isim. Başka muhalif siyasetçilerin aksine Rusya'dan ayrılmayacağını ve mücadelesini ülkesinde sürdüreceğini sık sık dile getiriyor. Milliyetçi tavrıyla bilinen Aleksey Navalny, Büyük Rusya'nın yeniden doğuşunun Batı değerleri üzerine inşa edilmesi gerektiğini savunuyor. Kırım'ın ilhakı sonrasında yaptığı açıklamalarla da gündeme gelmişti. Bir açıklamasında Kırım Rusya'nın bir parçasıdır demesiyle uzun süre konuşulmuştu. Ama Rus muhalifin aşırı sağcılarla yakınlığı, Kremlin'in Ukrayna politikasını ve Kırım'ın ilhakını savunması ve Kafkasya'ya soğuk duruşu dikkat çekiyor. Taraftarlarını da sosyal medya üzerinden topluyor. Onun en büyük gücü sosyal medya diyebiliriz. Özellikle YouTube üzerinden yayınladığı videolarda keskin ve alaylı bir dille büyük bir kitleyi etkilemeyi başardı. Sosyal medyayı kullanması da takipçi kitlesinin çoğunluğunun gençlerden oluşmasını sağladı. Bu nedenle genç seçmen üzerinde büyük bir etkisi var. Aleksey Navalny birçok kez girişimde bulunsa da hiçbir zaman seçimlerde Putin'in rakibi olamadı. Aslında buna izin verilmedi demek daha doğru olur. Defalarca hapse atıldı, defalarca saldırıya uğradı, ajan listesine eklendi, evi ofisi arandı, hatta zehirlendi. Rus medyası tarafından Batı'nın piyonu olarak yansıtıldı. Ama yine de muhalefet savaşına devam etti. Navalny 2021'den bu yana ücra bir bölgedeki cezaevinde tutuluyor. Tutulduğu hapishanede kuralların oldukça sert olduğu biliniyor. Bu hapishaneye Rusya'nın en tehlikeli suçlularının gönderildiği yer olarak da tanınıyor. Putin'in Navalny'yi bu kadar sert biçimde engellemesinin nedeni ona karşı kaybetme ihtimalinin yüksek olduğunu bilmesi. Ama şunu da söylemek gerek ki Rusya'nın Batı ile olan savaşında Navalny, Batı'nın Putin'e karşı siyaseten en büyük silahı oldu.
Onun adı haberlerde neredeyse Putin kadar sık geçiyor. Onun için Rusya'yı karıştıran adam demek pek de yanlış olmaz. Defalarca tutuklandı, hapis yattı, saldırıya uğradı ve pek çok kez zehirlendi. Yine de siyasetteki mücadelesinden vazgeçmedi.